Zeybek, Namık Kemal Zeybek Bey'e açıklama yapmış gazetelerde Namık Kemal Zeybek'in ağzıyla yer aldı o. Onun e, herhangi bir şeyi de olmadı, e, tekzibi. Türkiye Kemalist ideolojiden temizlenecek demiş. Türkiye Kemalist ideolojiden temizlenmeden hiçbir şey olmaz. Bu çok Amerikan ağzı zaten. Yani bizim Kemalistliğimizi, ulusalcılığımızı ya da Kurtuluş Savaşı'na olan gönülden hayranlığımızı e, en çok buradan kovduklarımız hazmedemediler. E, Kemalist ideolojinin de en şey dirençli noktası ordu, Türk ordusu.
Hı hı.
Onu dağıtmak gerek. Şimdi Avrupa Birliği iki bin dokuz ilerleme raporunda Türk donanması Doğu Akdeniz'de her şeyi engelliyor.
Çok ilginç. <laughs>
Ya, yani ordunun Avrupa Birliği tarafından durmaksızın şikayet edilişi, özellikle deniz kuvvetleri üzerinden yürüyen bir şey. Şimdi e, bütün bunları bir toplayın şöyle. Daha çok toplanacak malzeme var ama zamanımız kısıtlı. Biz bu kadarını süpürmüş olalım ortaya.
Evet, evet. Görünüyor zaten birçoğu da hani tek tek.
Üç tane dava var ortada. Çok dava var da bu üçünde artık simgeleşti. Biri Ergenekon davası, biri Balyoz davası, birisi de askere şantaj davası. Ergenekon davasını genellikle kamuoyu biliyor, koyayım onu bir tarafa. Orada Mustafa Balbay var, bizim milletvekilimiz. E, Mehmet Haberal var, e, milletvekilimiz. M H P'nin milletvekili Engin Alan var. Engin Alan e, Tayyip Erdoğan'a ayağa kalkmayan komutan.
Hı hı.
Ayağa kalkmadığın için cezalandırıldığını düşünmeniz mümkün. Ama Engin Alan aynı zamanda Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye tutup getiren komutan. Ee, öyle e, mesela içerideki komutanlardan birisi Kardağ'a çıkan kom, e, komando. Hani Kardak kayalarını Yunan Yunanistan ele geçirecek denmişti de bir orada olmaz, buna izin verilmez dendiydi. Oraya çıkan bir asker vardı. O asker.
Bir refleksin içinde yer alan isimler yani aslına baktığımız zaman.
Evet. Evet. Ne bileyim e, Karadeniz'de e, NATO harekat planını değiştirelim dendiği zaman neyi değiştireceğiz? E, o Karadeniz'de gezen gemilerin komutanlığını sırayla bütün NATO ülkeleri yapsın. Şimdi bizimkiler yapıyormuş onu. E, NATO, Karadeniz'deki gemilerin komutanlığını. E, olmaz öyle şey diyenler bizim komutanlar. Güney Kıbrıs Rum kesiminde ne oldu? Amerikan tekelleri, siz burada ne arıyorsunuz? Burası e, köpeksiz köy mü, böyle değneksiz dolaşıyorsunuz diye burnunu gösteriveren bizim Piri Reis. Bizi şikayet eden Avrupa Birliği. Milli Gemicilik adı verilen çalışmayı başlatan Özden Örnek. Müebbet hapse mahkum. Ee, korvet dedikleri bir işte gemi türünü yerli sanayi, yerli gücü, güçle yapan komutan, ona başkanlık eden, fırkateyn yapmak için hazırlıklara başlamış olan o.
Havelsan Genel Müdürü içeride. Havelsan Genel Müdürü bir tek şey söylüyor. Ee, diyor ki biz kendimiz komuta sistemlerini e, yani ateşlemesi falan NATO'dan ya da Amerika'dan onaylanmaksızın kendi ellerimizle yaptığımız yazılımları geliştirdik.
Hı hı hı.
Bir tane reklam var. Aa, şey kot pantolon reklamı, biz çok oluyoruz diye. Onun gibi bir durum hissediyorum ben görüştükçe. Ya biz çok olmuşuz.
Hı hı.
Şimdi oralarda baktığınızda e,
Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen bir takım eylemlerde bulunulmuş.
evet,
Çok net değil mi hani görünen?
benim gördüğüm o. Bunlar e, yurtsever insanlar. Kesin olarak e, Mustafa Kemal Atatürk'e çok bağlı subaylar. E, şey değiller, öyle sosyalist insanlar falan değiller. Yani e, bir solcu yok canım onlar nedir ki egemen sınıfın parçalarıdır falan diye onları değerlendiriyor. Görüyorum ben çok solcu olan gazetelerde falan.
Hı hı.
E, yiyin birbirinizi yani. Ha? Siz ikiniz de egemen sınıfın parçasısınız. Ha, Tayyip ha siz balyozcular yiyin birbirinizi. O iş öyle değil.
Vesayet tartışması bir yandan da demokrasi boyutuyla hani gündeme getirilen biraz e, asker vesayeti, sivil vesayet diye.
Evet. Tasfiye edilen gerçekten burada e, Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedeflere çok bağlı, o hedefleri farklı tarzlarda hayata geçirmek üzere çalışan çok iyi yetişmiş subaylar. E, etkilenmemeniz mümkün değil. Gerçekten çok iyi yetişmiş subaylar. Hint Okyanusu'nda gemi yüzdüren komutanlar.
Hı hı.
Somali'de korsan gemicilik vesaire olaylarında yine okyanusta kendini anlatan subaylardan söz ediyoruz.
Biraz e, şimdi üç yüz altmış beş e, kişinin bu şekilde e, ağır müebbet e, hapis, daha doğrusu yirmi yıllar, on altı yıllar vesaire e, ve anlattığımız fotoğraf yansıtılmaya çalışılıyor bizler tarafından.
Hı. Hı hı.
Ama buna refleks gösterecekler nerede? Bir de oraya bakalım mı? Gazeteciler, sendikacılar, öğrenciler, eğitimciler.
Hı.
Yani bir şekilde bir reflekse de izin verilmiyor galiba. Hani toparlamak için tüm bu resmin içinde nasıl bir çıkış görüyoruz? Birilerinin buna itirazıyla diye düşünüyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Siz ne görüyorsunuz bu durumda? Bir kısır döngünün içinde mi Türkiye?
Ee, ideolojik temizlenmenin içindeyiz diye görüyorum. Yani kısır döngüyü görmek istemediğim için de olabilir belki bu. İdeolojik temizlik şöyle bir şey. Bana darbeci derler ha. Ama darbecilik çok kötü bir şey. Askeri vesayeti sürdürmek isteyen e, diktatörlük yanlısı derler bana ha.
Bunu kişi olarak da kurum olarak da dile getiren çok oldu. Yani C H P askeri vesayetten yana bir parti değil. C H P darbelerden yana bir parti değil. Ya da ben, ben darbeci değilim. Bu savunma pozisyonu yanlış. Ee, bizim kimseye bunu anlatma ihtiyacımız yok. İdeolojik temizlenmeyi eğer yaparsak bu yanlış pozisyon kalkacak ortadan. Ee, arkadaşlarımızdan biri söyledi maalesef, üzücü bir şey bu. Ee, biz ne zaman ki Balyoz Ergenekon duruşmalarına gitmekten vazgeçeceğiz, o zaman demokratikleşeceğiz dedi. Ben tam tersini düşünüyorum. Şimdiye kadar zayıf gittik. Ne kadar kuvvetle gidersek bu karanlığı o kadar net aydınlatacağız diye düşünüyorum. Çünkü burada Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm birikimi üzerine dışarıdan desteklenerek getirilmiş bir tasfiye operasyonu var. Burada tasfiye edilen Çetin Doğan değil ya da ne bileyim ordunun falanca kısmı değil. Burada tasfiye edilen örneğin Havelsan, oradaki yerli üretim peşine koşan, milli gemicilik üzerinden ya bağımsız bir savunma sanayi yaratalım diye e, yürüyen komutan ya da sanayici, ona çabalayan kişi, ne bileyim öbür tarafta aklını tamam ben bu dünya düzeni içindeyim, buradayım, hatta NATO'dan çıkmaktan da söz etmeyen ama NATO'nun içinde Türkiye'yi e, hem ulusal çıkarları için hem de dünya yararına hareket e, politika geliştirecek poz, e, konuma getirmeye uğraşan genç subayı, onları görüyorsunuz hapishanede.
Hı hı. Çabalayan. Hı hı.
Bu e, öyle bir şey ki korkunç bir şey gerçekten.
Evet.
Davanın birinin adı casusluk, fuhuş, şantaj. Hangi baba yiğit ben onları savunuyorum diye çıkabilir ki böyle tereddütsüz?
Ama ideolojik temizlenme diyorsunuz Sayın Güler. Maalesef süremiz bitti, açtık. Ee, ideolojik temizlenmenin e, altını çizerek çözümü orada gördüğünüzü ifade ederek noktalayalım.
İdeolojik temizlenme olursa Semra Hanım, bunu başarırsak bana şunu derler kuruntusuyla değil de kendi doğrularımız her neyse onu söyleyip çok kararlı yürürüz.
Hı hı.
Ee,
Biraz hızlıca bir düşünme süreci yaşaması gerekiyor galiba Türkiye'nin aydınlarının.
aslında yaşadık onları, yani onlar tamamdır, bitti. Daha fazla çok kaybedecek zaman da yok.
Evet, kaybedecek zaman yok diyelim. <laughs> Noktayı öyle koyalım.
Aa, bu arada Müge Tuzcuoğlu tahliye oldu. K C K davasına iliştirilmiş inanılmaz güzel bir genç kadın e, dün akşam tahliye oldu.
Hı hı.
Ne olur bitti program ama izninizle babası Aykut Bey'e ben e, bütün kalbimle sevincini nasıl paylaştığımı buradan söyleyeyim.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz. Bir sürü yanlışlıklar var.
Çok, çok.
Yargıda bir sürü böyle örnekler var diyelim. Bu örneklerin son bulmasını isteyerek Neşet Ertaş'ı rahmetle anarak aynı zamanda bugün son yolculuğuna uğurlanacak. Onu da ifade ederek programa noktayı koyalım. Hoşçakalın.